O Türkiye'nin Steve Jobs'u olacaktı. Şimdi yatayım, sabah erkenden kalkar olurum dedi. Kalkamadı. Al eline telefonu. Hadi dokun mavi kuşa, hiç düşünme.
Twitter.
Twitter. Söyleyen Hasan ise at fava bekle.
Öncelikle ee, bugün ben toplu taşımayla geldim. Bir şey çok dikkatimi çekti.
Abi duygu sömürüsü mü yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Hayır hayır, alakası yok. Yok, çok çok da keyifli yani, bence İstanbul'da doğru toplu taşıma güzergahında gelirseniz bu e, ajitasyon yapılacak bir şey değil. Bence lüks bir şey. Vapura binmek. Değil mi?
Güzel tabii.
Bence gençler doğru toplu taşıma kullanmayı bilmiyor.
Evet. <laughs> Gençleri bu konuda uyarmak lazım. Ha, bir şey dikkatimi çekti.
Buyurun.
Çok mutsuz bir milletiz ya.
Suratlar mı çok asık?
Yani nasıl asık. Yani Çengelköy Beşiktaş vapuru mutsuzluktan batacak sandım. Yahu bir... Ha şimdi bir kere şunu kabul edelim. Çok güzel bir millet değiliz yani. Hani hani ha yakışıklı değiliz, güzel değiliz.
Bir de somurtunca
Yani
Niye güzel değiliz ya? Bence çok güzel kızlar var.
genel itibariyle diyorum. Yani şimdi çok güzel kızlar var da yani
Yanlış ortamlarda takılıyorsun. Doğru şeyleri kullanıyorsun ama...
güzel kız sayısı binde bir olduğu zaman ona <laughs> şey diyemeyiz.
<laughs>
Ya genel olarak toplum olarak biz hani bir Avrupalılarla falan kıyasla da çirkiniz. Kabul edelim yani. Ha en, en azından bir gülümseyin ya, bir tebessüm edin.
Eyvallah yani.
Bir şey yapın.
Ya yok, gülümseyebilen insanlar değiliz. Maalesef gülümseyemiyoruz ama bunun tabii
Evet, çok kötü.
bir sürü sebebi var.
ağır sebepleri var. Yani hayat, yani şu anda mesela ekonomik gerileme var. Nasıl gülsün insanlar? Gerçekten çok büyük geçim sıkıntısı yaşıyor insanlar.
Şöyle söyleyeyim.
Benim gibi zenginler bir dahil.
Şundan çok eminim mesela. Eskiden hep e, filmlerde falan görürdüm. Böyle in, sokakta insanlar birbirini tanımasa bile birbirine gülümsüyor, selam veriyor falan ya. Hep imrendiğim bir şeydir. E, ben diyordum ki bu film bu film diye böyle.
Ama kendi mahallemizde, sokağımızda yapıyoruz onu.
E hayır, ben İtalya'ya gittim. <laughs> Ya, İtalya'ya gittim.
<laughs> İtalya gitti.
Hay Allah.
<laughs> Hiç ada, ad, <laughs> adamın adamın mahallesinden falan değilim.
<laughs> Top, Topkapı şehre minibüsüyle gitmedin herhalde değil mi abi?
Gayet gülümseyip tebessüm edip selam veriyor bana yani.
Ya tabii ki öyle. Olabilir.
Neyse.
Onu demek istemedim.
Ee, ben bugün çok duygusalım. Neden böyle bilmiyorum.
Evet, hayırdır yani.
<laughs> Bir, bir de şöyle bir şey geldi başıma. Sosyal medya düşmanı olacağım yani. Buraya sosyal medyacı olarak gelip.
Ne oluyor ya?
Nedenini söyleyeyim.
Söyle bakalım.
Ee, şimdi benim doğum günüm on bir Eylül.
Evet.
Ama ee, şeyde yazan, e, Facebook profilimde yazan nüfus kağıdındaki doğum günüm on beş Kasım. Tamam mı?
on beş Kasım yazmıştım hani resmi olanı yazayım diye. İki gün önce bana doğum günü mesajları yağıyor. Enteresan olanı iki ay önce burada şirkette beraber pasta kestiğim, muhabbet ettiğim, böyle en böyle coşkulu kutlayan adam.
Otomasyona mı almış, ne yapmış o ya?
Ha ne kadar ama biz kaybetmişiz hissi, ne kadar böyle rutine bağlanmış. Facebook'ta herkes yazıyor. İşte doğum günü kutlu olsun. İki ay önce kutladın demiyor musun bu herif senede kaç kere doğuyor be?
<laughs>
Çok saçma değil mi?
Ee, öyle tabii, samimiyet gidiyor yani bu sos...
E biraz evet.
Yani sosyal medyadan görüştüğüm çok insan var mesela.
Ya en azından dört beş tane çok değer verdiğin insanın doğum gününü bil.
Doğru.
Bir de şu telefonla, bir de şu telefonla bir aramayı öğrenelim artık abi ya.
Onları da adam gibi kutla diyorsun.
Hani alo de yani, değil mi? Doğum gününde sesini duyuyor adamın en azından.
Peki aramalarını istiyor musun seni çok doğum gününde? Ben istemiyorum mesela.
Hayır, ben arıyorum. Ha, aramam o zaman abi. <laughs> Doğum gününde.
Yani aklında olsun en azından.
Tamam.
Ee, hoşlanmıyorum yani. Evet tabii yani teknolojinin e, biraz ruhu aldığı gerçeği söz konusu.
Neden abi?
Ee,
Nasıl kutlayalım istersin senin doğum gününü?
abi kutla, kut, kutlamazsanız çok sevinirim ben.
Telepatiyle mi? <laughs> Gerçekten mi?
Belli bir yaştan sonra o
Evet, samimiyetle.
Sen doğum günlerini sevmiyorsun o zaman.
kadar şey olmuyor.
Ee, evet genelde pek sıcak bakmıyorum doğum günü olayına ben.
Hep mi böyleydi yoksa?
Hep böyleydi. Ee, annemler de çok fazla kutlamazdı. Hiç bir kere bile içerlediğimi hatırlamıyorum.
Allah Allah, çok enteresan.
Vallahi.
Benim ikinciyi kutladılar, o zaman bile sevindim yani. Bakma böyle sitem ediyorum ama.
<laughs> Her seferinde hediye gelecekse eyvallah, dayanılır bir tarafı olur da.
<laughs> Hiç hediye alınmadı bana bu sene. Bilmiyorum.
Yazık.
Söz verenler de almadı.
Ne sözü mesela?
Bilmiyorum.
Ben ne almayı söz verdim de almadım abi?
Bir şey almayı söz vermedin de hediyeni geç oldu ama alacağız falan dediğini hatırlıyorum yani.
Ha, tam geç oldu, tam daha da geç olacak.
Tamam da
Ve sen böyle yapmaya devam ettikçe daha da geç olacak. Belki önümüzdeki sene hani küçük bir ihtimal artık hediye alırsın.
Kısmet. Kısmet.
biz çok iyi biliriz ki bize en büyük hediye zaten Bay J.
Değil mi? Değil mi?
Kendisi, evet.
Ne oldu bu, niye goy goya vurdu? Ha, yılbaşı zam dönemi geliyor.
Klasik.
<laughs>
<laughs>
Capital Radio.